Gidim atlas soy oy oy iğneler batmaz oy oy atla soy oy Gidim atlas oy batmaz, oy oy iğneler batmaz oy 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 ben bensiz yatmaz aman Allah Sigarını seyret bu gece değilsin. ne dersem onu yap Garbensiz Yolumdan gittin mi Allah, her şey mis diyorum Hoş geldiniz Rıfat Bey Eyvallah Tayyip, keyifler iyi mi? İyidir ben abi sağ olun Bu Seyit Can misafirimdir ona göre Hiç merak etme abicim Hoş geldiniz Şöyle buyurun. Rakı içilecek değil mi? Elbet! Nil hayatta sinyal ver! Bilsin geldiğimi! Müşterisiz abi! İşi bitince derhal getir! Nasıl? Afet değil mi ha? Şu bülbül gibi şakyanı da Songül! Bunların hepsi digana tavdır. Para da almazlar he. Bu <laughs> gece il hayatı götürürüm. Gönlü olur. Sana da birini ayarlarız. Oy, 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 hadi be kızım, hadi be yavrum. Rakımı <laughs> sen Şişeler, rakımı içtin sen bensiz, çamuramı düştün kıdemsiz. Oy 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 aman, lingolingo lingo şişeler, rakımı içtin sen bensiz, çamuramı düştün kıdemsiz. Bunu iç, oy, idareli iç, oy, oy, kafayı çabuk bulma, oy, içine sıçma gecemizin, hadi merhaba. Geldim, bir tanem. Hoş bulduk. Ay yapış yapış bir herif. Afakanlar baktı içime. Aferin olsun. Canım benim. Tanıştırayım arkadaşım Seyit. Hı hı, çok memnun oldum. Benim hayat hanım yengemdir. <laughs> evet içelim açılalım. Şimdi de yüksek kupurlarınızda en oryantal sedef. sedef. dünyanın parasını döktüler. Anonslar, takdimler. <laughs> Oyunu da oyun olsa bari. Ne yavrum benim ha? Ya, Gel şakalar. Lütfen rica etsem oturur musun? Olur Lütfen. efendim. Olur efendim. Teşekkür ederim. Aferin güzel. Biraz sonra kalkacağız. ...Birini gözüne kestir de çağıralım. Söyle buyursun. Suratsız pisin tekidir. Uçuşa da gelmez. Çıkmaz yani. Fil gibi de içer ona göre. Tahir Bey'in masası. Hadi Nazlan hadi. Hoş geldin hayatım. Merhaba. Hoş geldin. Benim adım Seyit. Dükkanımızın gülüdür Sedef. Şeref verdin! Bilmiş olsan seyidin halini... ...pabuçsuz kaçardın! <laughs> Zevzekliği bırak da içelim! Şeref ver! İçsene! İçmiyorum! İçkiyle aran iyiymiş ama! Evet! Alışalı bir ay oldu olmadı! Darılma ya! Oyunun da acemi işi! On beş günde anca bu kadar! O da mecburen! Kim bunlar? Sizler! Sen! Kimsiniz ki oynayayım? Bu kadarı bile çoktur bu çöple. Buralı mısın? Değilim. Uzak bir yerlerden düşmüşüm. Nereden? Sana ne? Hayatım, adamına göre acıklı bir hikaye anlatmazsan aç kalırsın. <laughs> Sana da ne? <laughs> Çatlayacağım demirden, bayılacağım şimdi. Kalkmazsak saçını başını yolu vereceğim bu karının. Tahir ve hesabı. Sabahçı kalamam. Elli bin liranı alırım. On binde Tahir alır. Bildiğim otele gideriz. Peşin bayılırsın paraları. Tamam yavru. Kelek yaptın mı hiç? Hı hı. Kapıda bekliyorum hayatım. Fazla içme. Paranı kaptırma ha. Şu kadına bak. Erkeğine bak. Pazarlığa bak, nihayet bulamıyorum. Bir rahat içki içelim. İstemem. İstemezsen kalır masada. Seninle gelme. Hiç kimseyle gel, umutlanma, boş yere de paradan çıkma. Bir isteğim yok senden. İster içersin konuşuruz, istersen git. Afiyet olsun. Hayrola? Anan! Neymiş ki? Vır, vır ediyor. Yok şerefi iki paralık olmuş... ...Yok insan içine çıkamaz olmuş... ...Analığından utanır olmuş... Sebep? Ne olsun ki bilmez misin? Seyidi vurduracaklar. İlla katil edecekler beni. Seninle gelme. Hiç kimseyle gelme. Umutlanma. Boş yere de paradan çıkma.